Padişah sordu, en büyük nimet nedir? Büyüklerden bir tanesi dedi ki en büyük nimet kazayı hacetini gidermektir dedi. <laughs> Ya dedi bunu alın dedi, bu meczubu dedi ya. Ama Allah ona öyle bir illet verdi ki artık tuvalete çıkamıyor. Kazayı hacetini gideremiyor. Şişti, patlayacak. Zamanın en meşhur hekimlerini, doktorlarını hepsini çağırdı. Bir türlü bir şifa, bir deva bulamadılar. Falanca zatla alay ettim, böyle bir şey demişti. Bir de ona soralım. Çağırdılar onu. Dedi sen iyi olursun dedi Allah'ın izniyle ama şu padişahlığını bana vereceksin. Tamam dedi. Yapacak bir şey yok, yoksa patlayacak, ölecek. O mübarek Allah'ın izniyle besmelesini çekti, okudu duasını. Şöyle karnını bir sıvazladı, adam soluğu halada aldı. Şöyle bir kendine geldi, bir nefes aldı. O zaman anladı ki ya en büyük nimet neymiş? Buymuş. Sıra geldi tabi devir teslime. Sözünde durması lazım. Saltanatı vermesi gerekiyor. O mübarek insan da dedi ki saltanatın bir kazayı hacetin bedelidir dedi yani. Böyle bir şeyi almaya gerek yok dedi. Ve almadı, reddetti tabii ki.